Aronya meyvesi sağlığa olan sayısız faydasının keşfedilmesi üzerine Tarım Bakanlığı'nın desteğiyle 2012 yılı itibariyle yetiştirilmeye başlanmıştır. Ülkemizin her bölgesinde yetişme potansiyeli olan aronya, meyveler arasında en güçlü antioksidan özelliğiyle oldukça faydalı bir besindir. İşte aronya'nın sağlığa olan tüm yararları. Aronya meyvesi süper meyve olarak bilinen ve son yıllarda sağlığa olan faydaları keşfedildikçe yaygın olarak kullanılmaya başlayan Amerika kökenli bir meyvedir. Anavatanı Kuzey Amerika ve Rusya olan bu meyve, Kızılderililer tarafından hastalıklara karşı vücut dirençlerini kuvvetlendirmek ve soğuk algınlığına karşı korumak için büyük oranda kullanılmıştır. Ülkemizde ise 2012 yılı itibariyle Tarım Bakanlığı'na bağlı olarak önemli ölçüde yetiştirilmeye başlanmıştır. Yalova ikliminde uyum sağlayan meyve mor renkte olup üzüme benzeyen bir yapısı vardır. Tarım ve Orman Bakanlığı Yalova Atatürk Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nde yaklaşık 41 dekarlık alanda aronya yetiştirilmektedir. Farklı birçok hastalığa karşı iyileştirici etkisi olduğundan Tarım Bakanlığı'nın tüm Anadolu'da yaygın olarak yetiştirilmesine teşvik etme amacıyla ücretsiz fidan dağıtımı gerçekleştirdiği bilinir. Bağışıklık sistemini güçlendiren, vücudun kansere olan direncini yükselten aronya aynı zamanda zayıflamaya da yardımcı olur. Taze meyve, kuru meyve ya da meyve suyu olarak da tüketilebilen aronya meyvesi düzenli tüketildiğinde yaşlanmayı geciktirdiği tespit edilmiştir. Özellikle son yıllarda sağlıklı beslenme, besin değerleri açısından yüksek vitamin ve mineral içeren besinlerin tüketilmesine dikkat edilmeye başlanmıştır. Yediğine ve içtiğine dikkat eden ve her geçen gün büyüyen bir kitle oluşmaktadır. Özellikle kanserojen madde ve katkı maddesi içeren besinlerden uzak duran, daha çok doğal üretilen ve antioksidan içeren ve besin değeri yüksek gıdalar tüketilmeye başlanmıştır. Aronya meyvesinde sağlığa olan yararları keşfedilmesiyle birlikte son günlerde iyiden iyiye üretimi ve tüketimi artmıştır. Aronya meyvesinde sağlığa olan faydası keşfedildikçe üretimi çok miktarda artmıştır. En önemli ve hayati özelliği kanser hücreleriyle olan savaşıdır. Özellikle bağırsak tümörü, beyin tümörleri, pankreas ve mesane kanserlerine karşı koruyucu özelliği bulunur. En etkili antioksidan içeren meyve olma özelliğinden dolayı insan sağlığını korumasında çok önemli bir yeri vardır. Yüksek kolesterol düşürür, kalp krizi riskini azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir, karaciğerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Diyabet hastalarının ölçülü miktarda kullanmaları takdirde kan şekeri normal seviyelere getirmeye yardımcı olur. Nasıl yenmelidir? Tarım Bakanlığı'nın son açıklamasına göre ülkemizde neredeyse her yerde yetişebilen meyve fidanları ekildikten yaklaşık 2 yıl kadar sonra meyve vermeye başlar. Her türlü kanser oluşumuna karşı en etkili doğal tedavi yöntemlerindendir. Yetiştirildiğinde taze meyve olarak alınıp tüketilebilen aronya'nın kilosu yaklaşık 30 ile 35 TL arasındadır. Taze olarak tüketmenin dışında çayı, meyve suyu ve kuru meyve olarak da yenilebilir. Farklı şekillerde olsa da düzenli tüketilmesi tavsiye edilir.
Aronya çayı. Bir kaşık çay için yaklaşık 1 kilo aronya meyvesi kullanıldığından fiyatı biraz pahalıdır ve aronya çayını evde yapmak pek mümkün değildir. 1 kilogram aronya meyvesinin besin değerleri: C vitamini 137 ve 270 mg, folat 200 mg, B1 vitamini 180 mg, B2 vitamini 200 mg, B6 vitamini 280 mg.